Ha. Bekleyin. Ha. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber, bu arada yüzüm niye ekşi diye soruyorsanız, çok kötü kaba etimi vurdum arkadaşlar. Şimdi ondan demeyeyim. Şundan demeyeyim arkadaşlar. Ayıp olmasın. Arkadaşlar biz Dark Riddle iki oynayacağız. Ama şöyle bir değişiklik yapacağız arkadaşlar. Ben daha önce oynamıştım biliyorsunuz ki. Daha birkaç e, saat önce. Arkadaşlar hi, hi, hep tüm eşyalarımı attım. E, zaten çok eşyam yoktu. üç bil ve üç, üç elmam vardı. Tüm eşyalarımı sattım. Ve tüm eşyalarımla aynı şekilde oynamaya devam etmek zorundayım. Hadi bakalım. Evet, Dark Riddle. Arkadaşlar ben bu arada görünmez yapalım. Ha. Değiştirmek istiyorum. Bunun için aynen para vermem lazım. Oğlum hepsi paralı lan. Komşunun derileri. Hepsi paralıdır bunda da. Bakalım. Hepsi paralı la. Neyse arkadaşlar biz bir oyna diyelim. Normalde. Yani en kolay da. <coughs> Versiyon yirmi iki nokta sıfır dörtte arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben şey yaptım. Sizin için. Bakın şimdi Dark Riddle ne yapacağım? Ah. Kaç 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 kaç. Hop aşağı eğil. Şimdi beni arayacak. Aa geliyor. Allah geliyor. Bu arada haritayı göremiyorsanız şöyle yapayım. Bekleyin. Hepsini yüzde yüz yapalım. Tamam.
Nereden? Şuradan. Dark Riddle. Daha değil mi? Dark Riddle. Aha, beni görecek, saklan. Arkadaşlar bakın, bomboş. Hiçbir şey yok. Aha. O gitti. Şöyle yapacağız, şöyle yapacağız. Açılsam açıl. Şuradakini de alalım. Şöyle kıralım. Oh. Tamam. Şimdi arkadaşlar bakın, bulmam lazım yani. Aha. Lan ben yeni oyun mu dedim yanlışlıkla. Neyse şunları da. Şunu al kanka, tamam. Hop. Şuraya koy. Eğil, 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 eğil. Tamam, eğilmişiz. Şunu da al kanka. Al şunu da. Şuraya koy. Tamam. Hı, eğil. Şimdi burada bir yerde şey olması lazım arkadaşlar. Aha. Ah, kırdık. Kırılamayacakmış. Şimdi abi gel. Gel. Şunu al abi. Şunu al. İnternet mi yok? Allah Allah. Bitti. Tamam. Anlaşıldı. Hayır. Arkadaşlar. Ya. No.
<clears throat> Oh no abi. <clears throat> Bakalım nelerimiz olmuş. Oh iyi. Tamam. Eğilelim hemen. <clears throat> Dark Riddle. Evet bayan, bu arada arkadaşlar şunu yorumlara yazın lütfen. Bayan Agatha'ya planlarını nasıl söylüyoruz bak. Şuraya giriyorum abi. Görevler diyeceğim. Agatha'ya planları ver. Abi nasıl veriyoruz ya valla. Yemin ediyorum anlamıyorum ama bakın. Komşunun evine gir. Bakır anahtarı birinci katta arkadaşlar. Bakın ben size şimdi robotlu kedinin olduğu yere, yeri de göstereceğim. Şuradan çıkalım. Ve arkadaşlar bakın giriyorum. İşte mekan. Öyle diyenler var arkadaşlar. İşte mekana geldik. Neyse. Şimdi biz buradan çıkalım. Koş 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 koş. Memur bey ben yokum. Ben yokum hiç ortada. Ben yokum, ben yokum. Dark Riddle evinden kaç. Dark Riddle. Sen bunları yapma. Abim sen bunları yapma. Bir birinci kat.
Bakın şimdi Dark Riddle'ı vuracağım. O. Arkadaşlar videoyu şöyle bitirelim. Abi video loot'la bitsin yani. Tamam mı? Eğer loot'umuz varsa video loot'la bitsin abi. Bu video loot'la bitecek abi, tamam mı? Bu video illa loot'la bitecek, hadi bakalım. Loot yok la. Bu loot yok. Peki o zaman. Bunda bir şey var mı abi? Bunda da yok. Bunda bir şey var mı be abi? Bunda da yok. Abi bari bunda çıksın be. Ya bari bunda çıksın. Bu ne lan? Ya bunda da yok. Sanırım tüm lootları toplamışız arkadaşlar. Evet. Tüm lootları topladık. Bakalım. Bunda da yok la. Oğlum bari bunda olsun lan. Bunda da yok arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Arkadaşlar yine bir şey yapamadık ama bir sonraki bölümde Bodrum'a gireceğiz. O da yarın olacak. Ee, öyle yani. Hadi o zaman Dark Riddle'a şey yaparak video bitsin o zaman. Bekle. Dark Riddle neredesin? Şşt. Ne var Cemalettin dayı? Cemalettin memur. Bu arada bunu atarsam arkadaşlar o da Dark Riddle gibi <clears throat> yapıyor. Hadi bakalım. Bip bip bu.
Oğlum Dark Riddle. Sen neredesin abi? Dark Riddle nerede? Bir de video on beş dakika oluyormuş, bakalım. Yok lan. on üç dakika olmuş. Evet. Dark Riddle. Buradan evi gözükmüyor zaten abi. O yüzden şuradan vuracağız bak. Hayya. Evet, buradan da ev gözükmüyor abi. Çok güzel. Ama şuradan ev gözüküyor. Burada. Veya şuradan. Gelin benimle. Gelin benimle. Gelin. Buradan gözüküyor. Ben eskiden en fazla burada sanıyorum. Buradan gidiliyor sanıyorum. Ama şurası da varmış abi bak. Bir, iki ve üç, dört, beş, altı kat daha var. Yani iki çarpı altı kaç eder abi? iki çarpı e, iki artı altı sekiz eder. Yani sekiz tane şey var. Arkadaşlar görüşürüz ve bay bay. Bling.